Kokosh Anne ev sahipliğinde Zorlu Center Oyun Parkı'nda düzenlenen Yaza Merhaba Festivali'nde anneler, babalar, çocuklar çok eğlendiler. Kukla gösterisi için Çağlayan Sevinçer anonsunu yaptı ve herkes sahne önüne yerleşti. Çocuklar kadar büyükler de pür dikkat izlediler. Çağlayan Sevinçer, Şeker Ahmet Paşa'yı anlattı ve çocuklara ilham ve renkler içinizde dedi. Pamuk şeker söz konusu olunca dedelerin ve torunların damak zevki aynı oluyor. Keklerin görüntüsü mü, lezzeti mi çekici? Olmazsa olmazımız şekilli balonlar. Minik gurmeler waffle yapmak üzere iş başında. Keyifli etkinlik için Zorlu Center'a ve Kokosh Anne'ye teşekkürler.